Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda yeni bir katılımcımız var, Ramazan Bey. Ee, öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ramazan AVŞAR, e, Hızlı Satal yazılım firmanın sahibiyim. Ee, Fransa Rennes şehrinden geliyoruz ekip olarak. Ee, Antalya'ya altı ay önce taşındık. Ee, e, altı ay önce taşındık. Ee, ondan sonra e, şöyle, biz yazılım firması olarak, e, direkt konuya gireyim.
Neler yapıyorsunuz?
Yazılım firması olarak biz e, startup'ız. Yani bir sorunu, soruna bir çözüm getiriyoruz. E, Fransa ve Türkiye piyasasını analiz yapıp ortaya bir e, sorun olduğunu e, gördük. Bu soruna bir çözüm getiriyoruz. Şöyle, e, Türkiye'de bildiğiniz gibi sarı sayfa var, kırmızı sayfa var, yeşil sayfa var. E, aynı şekilde de Fransa'da da var işte o, o sayfalar aynı. E, fakat bu son pandemi döneminden beri e, Fransız halkı, yani hatta Avrupa halkı daha çok takas takasa yönelmek istedi çünkü parasını tutmak istedi. Bu nedenle e, mesela Fransa'da o takas sitesi yok. Takas sitesi yok. E, Türkiye'de de bir nevi aslında yok. Takas sitesi yok. Yani o sadece orada takasa uygun mu diye söylüyoruz. Evet, yani bitti. E, bizim burada getirdiğimiz sonuç e, bir kullanıcı, yani siz ilanınızı e, takasa sunduğunuzda neye karşı sunduğunuzu belirtiyorsunuz net bir şekilde. Ee, ve o ürüne sahip olan kullanıcı sizinle beraber iletişime geçiyor. Yani burada doğru doğru hedef kitleye ulaşıyorsunuz ve e, zaman ve kalite zamanı kazanıyorsunuz yani bir nevi. Bu.
Harika. Ee, aslında hani bizim de televizyonlarda, bazı kanallarda buna yönelik e, izlenimlerimiz var. Bazı programları izliyoruz. İşte pandemi gerçekten dünya e, dünyayı değiştirdi ve birçok kişi artık para harcamaktansa takas yapmak istiyor. E, dolayısıyla hani bence güzel bir girişim. E, bunun e, çok tutacağını ben düşünüyorum.
Yani aynı şekilde biz de düşünüyoruz <laughs> ekip olarak e, inanıyoruz bu projeye. E, ve doğru bir zamanda geldiğimizi düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi yani Türkiye biraz e, Daha çok takasa yöneldiğini, ee, ama sadece takas çok bildiğiniz gibi yani bu Hızlı Satal'da hem normal ilan verebilirsiniz, yurt dışına da ilan verebilirsiniz. Yani yurt dışındaki kullanıcı bir Fransız veya bir İtalyan, Alman, yani herhangi bir kişi girip sizin ilanınızı kendi dilinde görebiliyor. Aynen, yani kendi dilinizde görebiliyor. Bizim algoritmamız otomatik tercüme ediyor. Ee, ve sizinle iletişime geçtiğinde, bir Çinli sizinle iletişime geçtiğinde onun yazısını siz Türkçe görüyorsunuz. Yani böyle, böylelikle yani kolay bir iletişim kuruyorsunuz. Ee, ve zaman kazanıyorsunuz yani bu. O yüzden adımız da Hızlı Satal bir nevi. <laughs>
Harika. Yani çok başarılı buldum. Yani hani sadece bir ülke için değil aslında hani globalde e, oluşabilecek bir pazar yeri ve takas üzerine.
Tabii tabii yani buradaki sorunu bir nevi çözmüş oluyoruz. Ee, bir büyük bir katkı oluyor yani. Dünya çünkü takasa çevriliyor.
Evet.
Ee, buraya biz algoritmamızı getirmiş oluyoruz.
Harika. Çok güzel. Ee, çok başarılı olacağını ümit ediyorum ve o, onun için de biz de e, burada Bilişim Profesyonelleri Haber Sitesi olarak ve e, yayın olarak e, sizlere katkıda bulunmayı isteriz. hızlı satal nokta com.
Hızlı Satal nokta com evet, Instagram'da, Facebook'ta bulunuyoruz. Ee, direkt siteye de girebilirsiniz. Ee, yani friendly bir arayüz getirmiş olduk. Ee, böylelikle yani herhangi bir dünya, yani dünyanın herhangi bir yerinden e, kullanıcı girerse e, kolay bir şekilde takasın nerede olduğunu, emlak nerede olduğunu, vasıta nerede olduğunu görebiliyorsunuz yani. Çok kolay.
Çok iyi. Ee, bugünkü etkinliği nasıl buldunuz? Yani öncelikle şunu sorayım. Nasıl haberdar oldunuz ve katıldınız, gün boyu buradaydınız. Ee, yani defaten hani röportaj için fırsat kolladık. Etkinliklere katıldınız, yeni tanışıklıklar oldu galiba. Bize bir de bugünü değerlendirirsen sevinirim.
Evet. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben on ikiden daha haberim yoktu çünkü daha yeni geldim ben Türkiye'ye. Ee, bunun haberini bana mali müşavirim verdi. Dedi Ramazan Bey buyurun gidin, yani siz de ihracat yapıyorsunuz bir, bir nevi, yani gidin bulunun, network oluşturun. Ee, buraya ilk katılışım ee, ve yani gerçekten de pozitif bir e, dönüş aldım. Yani bayağı verimli bir insanlarla tanışmış oldum bu e, plat, ne? <laughs> Etkinlik etkinlik sayesinde.
Etkinlik,
Ee, yani bence süper bir süper bir nasıl söyleyeyim bir uygulama mı oluyor?
uygulama.
Aynen, süper bir uygulama. Yani bir dahakine de gidelim. Tabii tabii yani ben bence bütün e, etkinliklerde bulunmak istiyorum yani artık.
Çok iyi. Çok iyi. Ee, röportajımıza katıldığınız ve düşüncelerinizi bize aktardığınız için teşekkür ederiz.
Sağ olun size de.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.